Arkadaşlar kapı tutmuyor, şöyle bağlıyorum. Gece de şey yapıyorum. Tahta koyuyorum arkasına. Ay kızım, kızım. Şu spreyi kullanıyoruz arkadaşlar. Başka hiçbir şeye gerek yok dendi. Şu da aynı markanın el için olanı, yani insan için. Ya hayvana da oluyor da. Bu mesela bunu derilerdeki tüylü bölgelerdeki enfeksiyona karşı, yani mikrobu her şey kullanılıyor ama ağız içine göze sıkılmıyor. Ama bu her şey oluyor ağız içine, gözüne, burnuna, yaralara. Bu sırf hayvan için yani. Kutusunu atmışım, kutu olsa gösterirdim. Şimdi ben kızımın yarasını sıkacağım ama rahat bozulacak. Bu gece burada yattı ya. Bir kere geldi. Ben orada yatıyorum. Benim yanıma bir kere geldi. Şuraları şöyle şey yaptım rahatlıkla çıksın diye. Heh. Oy, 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 oy. Enfeksiyon bakın arkadaşlar, şu ışığını yakında göstereyim size. Şu akıntı enfeksiyon hala devam ediyor. İnşallah iyi olacak. Bak, kolum, kolum, kolum oldu. İnşallah iyi olacak. Kötüsünü düşünmek istemiyorum ama hiç şeyim yok. Yani umudum yok. Veteriner hanım şuralarını sil dedi. O fısfısı sıkınca dedi. Canını yakarım diye. Bir de fısfısa karşı aşırı şey. Bu ağız içinde oluyor ya arkadaşlar, ama şu anda ağız için kullanmıyorum. Diğerlerinin ağzında sorun var. O şuraya bir değerse hemen o mikrobu alıyor ve buna zarar veriyor. Onun için de ayrıyetten alacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Kızım, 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 özür dilerim anne. Tuna, Tunacığım. En çok şu beyaz yere sıkacağız. Drenajın oraya. Tamam. Bitti kızım, bitti. Şu şimdi şu şeye sıkayım da biraz arkadaşlar. Canı yandı. Yokluğun gözü çıksın. Baştan yaptırabileydik ücretli olarak. Bu işte başımıza gelmezdi. Gel çocuğum.
Özür dilerim anneciğim. Bak. Veteriner ablan silsin dedi. Şöyle sil dedi. Hadi kızım. Karnına dokunma. Şu kengerlerin altını yavrucuğum. Az çok çıkıyor. Yanını yakma da. Yakma acın yavrum. Kurumuş arkadaşlar. Canını yakma acın yavrum. Elimden geldi o kadar. Çok aktı çok. 3 gibi yine götüreceğin. 200 liraydı antibiyotik ücreti, 275'e çıkmış arkadaşlar. Zam gelmiş iğneye. İkisinde ameliyat oldu. İkisinden bir gün önce götürdüm. Birinde bir antibiyotik vuruldu. İkisinde mutlaka ameliyattan önce vurmuşlardır. Üçünde vuruldu, dördünde vuruldu. Bugün yine vurulacak. Eğer 5 gün en az dedilerdi. Devam ederse 10 gün de akıyor. Akıntı çok fazla akıyor arkadaşlar. Çok fazla akıntısı var. Artık şey yapacağım. Dur çocuğum kaşınıyor, kaşınıyor arkadaşlar. Kaşınıyor, yatıveriyor. Ne onun adı arkadaşlar. Yazdıracağım sonra ödeyeceğim artık. Hepinize Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Tunacığım, ablalara merhaba, bay bay de. Ablalara, abilere.